Arkadaşlar şimdi önemli tiyatro türlerini tanıyalım istedim. Trajedi, komedi ve dram. Tamam. Şimdi bakın. Trajedide önemli olan nedir? Şudur. Acıklı konular işler. Yani burada ne vardır biliyor musunuz? Seyircide acıma uyandırma, acıklı konular işle ve ruhu arındırma amaçlıdır. Yani acıklı. Peki komedi de nedir? Tam tersi. Burada da güldürü. Ama öyle mal mal güldürmek değil. Güldürürken öğretmek. Demek ki ben ağlarsam trajedidir. Ben gülersem nedir? Komedidir. Peki hocam ne için güldür? Bir, kişinin aksayan yönleri olabilir, toplumun aksayan yönleri olabilir, herhangi bir günlük durum olabilir. Bunlarla alakalıdır. Peki dram nedir? Orada özgürlükler vardır. Daha önce de demiştim ya size. Ne demiştim ben? Trajedi ve komedi klasisizmin, yani kuralcılığın ürünüdür. Lakin dram romantizmin ürünüdür. Yani burada hem acıklı olaylar vardır hem de güldürü vardır. Yani bunların hepsi iç içedir. O zaman burada özgürlük vardır. Anlaştık mı? Ve biz bu şekilde ayırmalıyız. Anlaştık mı? Ve burada trajedide konular nereden alınır derseniz tarih ve mitolojiden alınır. Ve burada konular ciddidir. Tarih ve mitolojiden alınır. Çünkü burada trajedide kahramanlar tanrılar, tanrıçalardır. Bak. Kahramanlar gördük mü? Tanrı tanrıça. Çünkü konular mitoloji ve tarihten alınır. Ve burada hocam konular nereden alınır? Günlük hayattan. Günlük hayattan. Peki hocam kahraman kim olabilir? Herkes. Her kesimden. Hocam dramda konular nereden alınır? O da günlük hayat. Zaten bu tamamen özgür. Konular herkes, her kesimden kahramana yer verebilir. Trajedi kuralcıydı ya, mutlaka beş perdeden oluşmak zorundadır. E komedi de kuralcıydı, beş perdeden oluşmak zorundadır. Ve ikisinde de üç birlik kuralı vardır.
Peki hocam burada? Burada da üç birlik kuralı vardır. Ve burada konular beş perdeden oluşmaz. Burada üç birlik kuralı olmaz. Peki trajedide hocam koro var mıdır? Var. Diyaloglarda koro vardır. Burada koro var mıdır? Vardır. Diyaloglarda koro vardır. Ama arkadaşlar burada koro olmak zorunda değildir. Yani biraz daha arkadaşlar farklı bir şekilde karşımıza geçer. Hocam burada nedir? Dil. Soylulara ait bir dil vardır. Çünkü tanrılar, tanrıçalar var. Kaba sözler yer almaz. Öldürme, yaralama asla sahnede olmaz. Bak düşün. Soyluk vardır. Öldürme, yaralama hiçbir şey sahnede olmaz. Peki hocam burada öldürme, yaralama sahnede olabilir. Burada da her şey sahnede olabilir. Üç birlik kuralı vardır, vardır ama burada yoktur özgürlükler. Ve trajedide erdem, ahlak vardır ve ciddi bir havada geçer. Çünkü tanrılar, tanrıçalar buradadır. Diğerlerinde böyle bir kural yoktur. Temsilcilerine şöyle bir bakacak olursak. Aislikos var. Aislikos ünlü eseri zincire vurulmuş Promete. Euripides vardır arkadaşlar. Mesela Andromak. Mesela arkadaşlar Sofokles vardır. Elektra. Kral Ödip. Racine ve Corneille'de daha sonraki yüzyıllarda karşımıza çıkar. Komedide ilk Aristophanes vardır. Ama komediyi ben üç ayırdım. Nasıl hocam? Karakter komedisi. Kişinin, yani insanın, değil mi arkadaşlar? İnsanın gülünecek yönleri anlatılır. Aksayan özellikler anlatılır. Ve ben bu kişinin gülünç, hatalı yönlerini anlatırım. Töre komedisinde toplumun aksayan yönlerini anlatırım. Yani töre komedisinde toplum vardır. Peki hocam entrikada günlük olaylar, günlük olaylar, merak, uyandıracak şekilde anlatılır. Bak, burada gülünç hatalı var. Ama ben kırmızı kalem almak istiyorum anahtar kelimelerle. Karakter komedisinde kişinin gülüş durumları, töre komedisinde toplumun gülüş durumları, entrika komedisinde de önemli olan meraktır. Fars vardır bir de yalnızca güldüren kaba komedidir. Ve dramda da Shakespeare ve Victor Hugo önemlidir. Hatta Victor Hugo'nun Cromwell ön sözü çok değerlidir. Ve bu Cromwell ön sözü Namık Kemal tarafından da Celaleddin Harzemşah mukaddimesinde alınır. Ve Cromwell ön sözü bizim açımızdan değerlidir. Ve burada romantizm hakkında bilgileri vardır. Ve burada işte dram özgürlüklerinin ürünüdür romantizmin, ama trajedi ve komedi klasizmin ürünüdür. Ama trajedinin ne kadar kuralcı olduğunu gördük mü? Şimdi konuyu tarih mitolojiden alan trajedi, günlük hayattan alan komedi dram. Tamam. Acıklı konular işleten anlatan trajedi, güldüren komedi, ikisini de yapan dramdır. Kahramanlar tanrı tanrıça olan trajedi, her kişi olan komedi ve dramdır. Üç birlik kuralına uyan trajedi komedi, uymayan dramdır. Beş perdenin olma zorunlu olan trajedi komedi, zorunlu olmayan dramdır. Sahnede ciddi bir hava olan, sohbet havası olmayan ve soylulara ait kaba bir dili, soylulara ait dili kullanan, kaba dili reddeden trajedidir. Kafasına göre konuşan komedi dramdır. Anlaştık mı? Ve bu kadar karşılaştırma bizim işimizi ziyadesiyle görür Allah'ın izniyle. Arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.